Dobi ile zor sorular. <laughs>
Aşkım köpek olmak ne kadar zor. <laughs> Merhabalar efendim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz demek istiyorum. Aslında benim evimde çektiğim konsepte bir tık benzer bir konsept çekmek istedim. Sadece ekipmanı evime taşımak <laughs> istemediğim için stüdyo koltuğun önünde yerdeyim. Çünkü ben genelde bu tip zor şeyleri konuşurken random yerlerde oturmayı severim. İşte tuvalet yeri, ofis yeri, salon yeri, konforlu bir yerde oturmadan konuşurum. O yüzden biraz buna ithafen harika bir koltuk dururken arkamda ben yerde oturmayı tercih ediyorum. Normalde biliyorsunuz işte arkadaşıma zor sorular, babama zor sorular tarzı şeyler çekerken bugün kendime zor konular olarak değiştirmeye karar verdim. Yine zor sorulara da devam edeceğiz ben ilgi çekici <laughs> konular buldukça. Annemi çok istiyorsunuz biliyorum ama annem buna hiç yanaşmıyor. Bir noktada ikna edebilirsem gelir ama onu kendi tercihi ve saygı duyuyorum. Ve düşündüm, dedim ki sen daha kendini zor konular kendine sormamışken nasıl insanları ikna edip çağıracaksın? O yüzden biraz okları kendime döndürmeye karar verdim. Ayda bir de kendime zor konular gibi bir şey çekmeyi düşünüyorum. Eğer severseniz. Çoğu insanın bana DM'den sorduğu işte bunu nasıl hallediyorsun? Böyle bir şey oldu nasıl yapabilirim falan tarzı konulara değineceğim. Ama baştan söylüyorum. Bu kanal kişisel gelişim kanalı değildir. Benim söylediğim şeyler doğru olmak zorunda değildir size göre. Benden bir şey öğrenmeyin. Ben sadece <laughs> kendi tecrübelerini kendine göre doğru yanlış bir şekilde yansıtmaya çalışan bir insanım ve ben kesinlikle kişisel gelişim uzmanı değilim. Asla da böyle bir gayem yok. Kendimin zorlandığı ve kendime nasıl söyleyeyim yumuşak karınımdan bahsedeceğim aslında ve benim için her zaman zor bu konuları konuşmak. Ama daha önceki hastalık videomda da, daha doğrusu hastalıkla nasıl baş ettiğim videomda da çok fazla beni motive eden geri dönüş aldım. Ve dedim ki ben bu işi gerçekten bunun için yapıyorum ya. Bu seride de benim için zor konuları konuşurken bile lütfen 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 sizi rahatsız ediyorsam ya da sizde kötü bir şey uyandırıyorsam hemen videoyu kapatın, hiç umurumda değil izlenmesi. Bunu da çok içten bir yerden söylüyorum. Kimseyi tetiklemek, kimsenin kötü şeyleri hissettirmek istemiyorum. Sadece bazı insanlara da iyi geldiğimi fark ettim bu konuda ve dedim ki neden yapmayayım ya? Çünkü zaten kendi kanalımda bir tane mukbang çekiyorum her ay Özgür'le. Bir tane vlog mutlaka çekiyorum. Bir tane de böyle bir konsepte çekebilirim. Ta ki yine uygun zor sorulara çağırabileceğim bir akraba ya da arkadaş üyesi bulana kadar. Bugünkü zor konular konum gerçekten konuşmayı <laughs> en zorlandığım konulardan biri özgüven ve beden algısı. Böyle söyleyince bir tık ciddi oluyor. Yemin ederim ciddi şeylerden bahsetmeyeceğim. Bana şey tarzı sorular çok geliyor. İşte ben şu ara kendimi çok kötü hissediyorum. Çok çirkin buluyorum kendimi. Bunu nasıl baş edebilirim? Kendimi çirkin hissettiğim zaman evden bile çıkmak istemiyorum. Başka insanlara karşı şeyim. Hepsini yaşadım. Hepsini birebir yaşadım. Hepsini de şu an terapide çözmeye çalışıyorum. Benden kendine daha kötü davranan bir insan var mıdır? Bilmiyorum. Bu konuda da kendimi düzeltmeye çalışıyorum. Ama öncelikle bence özgüvenden bahsedeyim. Bence özgüven çoğu insanın böyle tam olarak adlandıramadığı bir şey. Ben kendime göre tanım yapacağım. Doğrusu yanlışı hiç umurumda bile değil. Benim için özgüven gerçekten bir ortama girdiğin zaman kendini kendinden emin olarak taşımakla alakalı bir şey. Yani ne bileyim ben bir ortama girdiğimde ezilip büzülüyorsam, kendimi tam olarak iyi hissetmiyorsam, kendimi doğru bir şekilde ifade edemiyorsam ve kendimi güzel hissetmiyorsam mesela özgüvenim eksik gibi geliyor. Mesela benim özgüvenli olduğum konular var ve çok özgüvensiz olduğum konular var. Bunları ayırt ettim aslında kendi hayatımda. Belki sizin de böyledir. Mesela kişiliğim, zekam bu konularda hep özgüvenli bir insan oldum. Kendi bedenim konusunda da her zaman özgüvensiz bir insan oldum. Bu da tabii ki toplumun bize dayattığı standartlar yüzünden ve küçüklükten beri gördüğümüz ideal tip, hep kadınların daha çok baskıda olduğu Daha azınlıkta olan bireylerin daha baskıda olduğu beden konusunda. Bunlar da maalesef birer gerçek. Biz her zaman ne gördük? Kadınlar belirli standartlara uymalı, belirli kalıplara uymalı ki beğenilsin ve atıyorum seçilsin artık hangi cinsiyete yöneliyorsanız. Bu biraz bizim beynimizi yıkadı. Benim jenerasyonum sosyal medyayla büyümedi. Çocukluğumdan bahsediyorum. Bize daha çok işte magazin dergileri, televizyonda izlediğimiz <laughs> magazin, Kral TV tarzı o tip şeylerden biz çok kötü etkilendik ve 2000'lerin başına gerçekten korkunç zayıf olma gibi bir trend vardı. Şu anda da görüyorum ki benden daha ufak yaştaki arkadaşlarım için konuşuyorum. Sosyal medyadan çok kötü etkileniyorsunuz ki gerçekten sosyal medyada bu konuda çok ciddi bir zorbalama eğilimi var. Herkes gerçekten kim zorbalanıyorsa kendini onunla özleştirip o zaman demek ki ben de yanlış bir şeyler yapıyorum ve ben de çirkinim gibi bir kafaya giriyor. Doğduğun andan itibaren belirli kriterlere uymuyorsan sen toplum gözünde güzel değilsin, uygun değilsin, seçilmeye uygun, sevilmeye uygun değilsin gibi bir şeyde yaşıyoruz neredeyse. Ve böyle işi gerçekten sikerler yani. Ve maalesef bundan da en çok etkilenen insanlar da kadınlar oluyor. Kadınlara dayatılmış o kadar fazla standart var ki bu konuda. Bedeninin neye benzemesi konusunda. Ve bunda gerçekten herkesin bir söz hakkı olduğunu düşünüyor. Geri kalan herkes. <laughs> Kadınlar bile kadınların bedeni hakkında söz hakkı olduğunu düşünüyor. Bunu tekrarlamak istiyorum. Kimse kimsenin bedeni hakkında bir söz hakkı sahip değildir. Yani beden algımızı o kadar kötü yıktılar ki yani nasıl söyleyeyim? Herkes kendi bedeninde hangi size'da olursanız olun. İsterseniz 38 beden olun, isterseniz 52 beden olun. Umurumda bile değil. Herkes kendi bedeninde o kadar rahatsız yaşıyor ki benim gözlemlediğim kadarıyla. Mutlaka aranızda çok özgüvenli ve çok rahat olan insanlar da vardır. Bunlar sözüm meclisten başarı, sizle gurur duyuyorum. Gerçekten çok zor bir şeyi başarmışsınız. Ama diğer insanlar için konuşuyorum. Hangi size'da olursanız olun bir şekilde bir yerinizden rahatsız oluyorsunuz ve çevrenizdeki insanlar da bunu size söylemeye kendinde hak görüyor. Which is korkunç bir şey yani, iğrenç bir şey. Asla da böyle bir hakları yok. Ve bu beni son zamanlarda çok rahatsız ediyor. Ve bununla hani nasıl baş edebiliriz diye düşünüyorum. Hatta belki yemin ederim aklıma şey geliyor. Bundan 50 sene sonra ben yaşlandığım zaman acaba mesela bu çok büyük bir tabu olacak mı bir insanın bedeni hakkında yorum yapmak? Bunu görebilecek miyim? Ben inanılmaz mutlu olurum gerçekten yani. Mesela sosyal medyada hiç kimsenin bedeni hakkında bir yorum görmesen falan derim ki Allah'ım keşke ben de bu dünyada yaşasaydım falan derim. Yemin ederim derim yani. Ama şu an hiç böyle bir dünyada yaşamıyoruz. Her platformun, işte Instagram'ın, Twitter'ın, TikTok'un, her platformun farklı zorbaları var. O videoyu koyan, o fotoğrafı koyan, yemin ederim private hesaplar bile illa bir içerik üreticisi de olmak zorunda değilsiniz. Sizin herhangi bir şeyinizi alıp çok kolay size bir grup insan zorbalayabilecek bir dünyada yaşıyoruz. Çok berbat. Oralara düşmeseniz bile bir akraba topluluğunuz, bir arkadaş topluluğunuz, yani bir cümleyle ben sizin özgüveninizi çok rahat kırabilirim. Eğer sizin yumuşak karnınızı biliyorsam ben bir cümleyle sizin o gününüzü mahvedebilirim. Çok eminim yani. Bunu yaşadığım için söylüyorum. Atıyorum ben ne bileyim kulaklarımı beğenmiyorumdur. Kulak kepçe kulağımdır. Ve bir arkadaşım der ki yani istersen saçını toplama der. Bakın bu kadar. Hani kulağın bok gibi de demez sana. Der ki sana saçını toplama. Biter sizin gününüz. Eminim yani bunu bu şekilde yaşadığınıza.
Ondan sonra herkesin gerçekten bu konuda bir zayıf halkası, zayıf karnı var. Benim de bedenim konusunda var tabii ki. Ve bunu hala kendimize söyleme hakkını gördüğümüze inanamıyorum. Yani arkadaşın iyiliği için bile olsa bir zahmet lütfen söyleme. Ya söyleme işte, söyleme. Senden hiçbir şey duymak istemiyor ya. Ben mesela şeyde bile çok dikkat ederim. Atıyorum arkadaşım kilo vermiştir ve gelir ve der ki nasıl oldun falan der. Ben de güzel, her zaman çok güzeldin ve şu anda da çok güzelsin derim. Ya çünkü <laughs> kendim de işte bu zamanlarda çok kilo verdiğim için kendime fark ediyorum. Bunu yapan arkadaşlarım da oldu ve iyi niyetli olduklarını da biliyorum. Mesela sen çok güzelleştin. E tamam, sen beni bir ay önce o zaman güzel bulmuyordun. Ya da bir sene önce güzel bulmuyordun sen beni. Söylediğiniz güzel şeyler de karşınızdaki insanı kötü hissettirebilir. Bunu söylemek istiyorum. Ha bir de gerçekten kötü niyetli insanlar var. Kötü niyetli akrabalarınız olabilir. İşte atıyorum sizin sınav senenizde ve çok kilo almışsınızdır ve bak bir bakış. Bir bakış bile sizin gününüzün içine sıçabilir. O sizin büyüğünüz olduğu için teknik olarak size bir söz hakkı doğmaz bunda konuşabileceğiniz. Yani ayıp ama işte o da senin büyüğün, alttan alacaksın. Hayır, kimseyi alttan almak zorunda değilsin. Senden 50 yaş büyük olduğu için herhangi bir şekilde senin saygını hak etmiyor. Eğer seni kötü hissettirmişse o insanı hayata tutmak zorunda değilsin. Akraban bile olsa. Ya aynı kanı paylaştığın için ona karşı bir sorumluluğun yok. Yok aşkım, bunu açık açık söylüyorum sana. Emin ol aynı kanı paylaşmadığın bir arkadaşın sana daha değerli geliyordur. Çünkü gerçekten seni merak ediyordur. Seni iyi hissettirmeye çalışıyordur. O insanı hep daha üst sıraya koyun. Sizin özgüveninizi herhangi bir şekilde kıracak, herhangi bir şekilde sizi incetebilecek herhangi bir bakış, söz, cümle, ima, illa açık açık söylemesine gerek yok. Bunlar hep bizi zedeleyen şeyler olduğu için dikkatli olun diye söylüyorum. Yapan kimseyi hayatınıza tutmak zorunda değilsiniz. Çünkü bu ne oluyor biliyor musunuz? Bir noktada çok fazla insandan benzer şey duydukça siz onu içselleştiriyorsunuz. Ben bunu yaşadım. Ben anamın karnından kendi bedenimi sevmiyorum diye doğmadım. <laughs> Doğmadım yani. Ben bunun farkında bile değildim yani. Ve öyle bir şey oldu ki hayat beni öyle bir noktaya getirdi ki okey, ben bedenimden nefret ediyorum dediğim bir noktaya geldim hayatımda. Ve bunu nasıl düzelteceğim konusunda hiçbir fikrim yoktu. Hani benim arkasında sağlık sebepleri vardı. Yediğim şeylerin bende ciddi alerjik reaksiyonlara yol açtığı vardı. Hormonal dengelerim kötüydü. Polikistik zaten gırla. Dolayısıyla hani benim zaten başa çıkamadığım şeyler vardı ama bir de kendimden nefret etme gibi bir kapana kısılmışlık hissi. Ya öyle bir şey ki kendini sevmemek. İşin içine asla çıkamıyorsun ve sanki hiç karanlık bir mağaradasın ve mağaranın sonunu göremiyorsun gibi hissediyorsun. Çok korkutucu kendi beyninde kendine savaşta olmak. Çünkü birinden nefret ettiğin zaman o hayattan çıkabilirsin ama kendini kendi hayatından çıkaramazsın. Kendimde de öyle bir noktaya geldim ki çıkar yol bulamıyordum. Bir çözüm yolu bulamıyordum kesinlikle. Ve en kötüsü de kendime dışarıdaki insanların bana biçtiği değerle değer biçmeye başlamıştım. Ne istediğimi anladınız mı? Bunu zaten hep söylüyorum ve size de sanırım bir farkındalık yarattı bu. Size sizden başka kimse aynı değeri vermeyecek. Yemin ederim sizi kimse, ananız, babanız, sevgiliniz, kocanız, çocuğunuz dahil, kanı bir tarafınızdan çıkmış çocuğunuz dahil, kimse sizi sizin kadar sevmeyecek. Nokta, bitti, konu bitti. Dolayısıyla siz zaten kendinizi birinci sıraya koymadığınız sürece ve kendinize yeterince değer vermediğiniz sürece siz hayatta değer görmeyeceksiniz. Ya buna çok inanıyorum. Çok inanıyorum ki beni çok seven bir ailem var. Allah'ıma bin şükür seven arkadaşlarım var. Ama bu farkındalığa vardım çok şükür Allah'ıma 28 yaşında. Dolayısıyla siz dışarıdan gelen cümleleri içselleştirdiğiniz zaman bunu gerçekten doğru gibi kabul ediyorsunuz. Diyorsunuz ki atıyorum evet ben çok çirkinim. Bedenimin burası berbat. Ondan sonra kişiliğiniz hakkında olabilir. Ben kötü bir insanım. İşte çok depresifim, hep ağlıyorum. Bu da benim kendi şeyim, kendi sorunum vesaire. Ama mesela bunun alttaki nedenleri çözmeye çalışmıyorsunuz. Ya da Niye size böyle bir dayatma yüklendi bunu anlamaya çalışmıyorsunuz. Ben çok uzun süre çalışmadım ve kendime dışarıdan gelen değerden de kötü bir değer biçtim. Yani ben onlardan aldığım input'u onunla çarpıp kendime döndürdüm gibi bir şey oldu. <clears throat> Ve maalesef de bunun en ağırını da şeyde yaşıyorsunuz. Önce akrabalarda yaşıyorsunuz. En ağırı değil bu. Önce akrabalarınızdan gelen bir şey olduğu zaman diyorsunuz ki ulan ben bunu aynı kanı paylaşıyorum. Benim yanımda olması gereken bir aile mensubum. Ah saçım. Benim hakkımda böyle bir yorum yapıyor. Bu bir darbe oluyor. Yakın arkadaşınızdan yaşıyorsunuz. Diyorsunuz ki hani benim iyiliğim için söylüyor herhalde ama siz onu içselleştiriyorsunuz ve nasıl söyleyeyim doğrusunu kendi doğrunuz yapıyorsunuz. Atıyorsunuz kanka onu giyme istersen ya. Seni pek iyi göstermedi. Eminim mesela bunu aslında iyi bir şey söyle, benim için iyi bir şey söyle diye pozitif algılayanlar olacak. Ben bunu negatif algılıyorum. Çünkü ona göre yakışmadığını düşünen bir insan için herkesin güzellik algısı farklı. Başka bir insan için bunu yakışmış diyebilirsin. Onun doğrusunu kendi doğrunu yapmamalısın. Ben buna inanıyorum. Sen kendini o kıyafetin içinde rahat hissediyorsan sen onu giymek zorunda giyebilirsin. Başkasının doğrusunu kendi doğrunuz yapmayın. Üçüncüsü de maalesef en kötüsü de hoşlandığınız artık kadınlar, erkekler, hoşlandığınız bireyler tarafından size bir comment geldiği zaman o yıkıcı bir şey oluyor yani. Ki ben çok şükür hiçbir zaman hoşlandığım birinden ya da beraber olduğum, sevgili olduğum birinden hiçbir zaman bedenim hakkında kötü bir yorum almadım. Ama ben zaten öyle bir noktaya gelmiştim ki nasıl söyleyeyim, bir insanın beni beğeneceğine de inanmıyordum. Ben sevgiliyken bile. Bu çok hastalıklı bir düşünce yapısı ve hala böyle düşünürken böyle hani kötü oluyorum yani. Hani ben bu benimle sevgili ama herhalde atıyorum kişiliğimi sevdiği için benimle sevgili. Hani hiçbir zaman beni güzel bulduğu için birinin sevgili olduğuna inanmayacağım bir noktaya gelmiştim ve çok çok üzücü bir şey bu yani. Çünkü bence herkes güzel hissetmeyi hak ediyor. Ve mesela <clears throat> sizleri görüyorum, inanılmaz güzelsiniz. Profil resimlerinize bakıyorum, stalkluyorum hepinizi, Instagram'larınızı falan. Aşırı güzel kızlar yazıyor bana. Aşırı güzel erkekler yazıyor. Ve böyle şey olmadı, ne kadar güzeller falan oluyorum. Sonra mesela sizden bir yorum geldiği zaman ben mesela buna inanmakta zorlanıyorum. Bu da benim kendimle alakalı bir sıkıntım. Kesinlikle sizle alakalı bir sıkıntı değil. Dediğim gibi hoşlandığınız bireyden böyle bir şey geldiği zaman da gerçekten çok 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 özgüven zedeleyici bir şey oluyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Ben özgüvenliyim, özgüvensizim. Aslında bu bile dışarıdan gelen etkenlere bir şekilde şekil alıyor gibi hissediyorum ben. Çünkü biz anamızın karnına özgüven ya da özgüvensiz olarak doğmuyoruz yani. Gerçekten bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar had bildirdiği zaman insanlara çok güzel susuyorlar. Yemin ederim o zaman anlıyorlar yani. O yüzden ben artık susmanın da bir yerde olduğunu inanmıyorum. Ya online bully'leri bir kenara bırakıyorum. Kendi çevrenizde değer verdiğiniz insanlardan geldiği zaman, atıyorum bir akrabanızdan ya da bir arkadaşınızdan ya da bir sevgilinizden vesaire. Gerçekten sizi kıracak, özgüveninizi kıracak, bedeninizi kötü hissettirecek bir şey geldiği zaman tak diye söylemeniz gerekiyor. Bu da çok zor bir şey. Benim bunu yapmam çok uzun zaman aldı. O yüzden zaten mesela çat diye cevabını yapıştıran insanlara da saygım çok büyük, çok zor bir şey yapıyorsunuz. Ama hani bir yöntem olarak ben nasıl yaptım söyleyebilirim. Çok uzun süre sessiz kaldım. İçime attım mesela. Kötü bir yorum geldiği zaman akrabamdan, arkadaşımdan. Hani böyle yuttum, bu yumru oldu burada, yutkunamadım. Günler geçti. Hala onun etkisiyle yaşadım. Böyle sırtıma bir yük oldu. O yükü atamadım falan. Düşünsenize birinin cümlesi sırtınıza yük oluyor. Ne kadar kötü bir şey. Lütfen kimse kimseye yapmasın böyle bir şey. Neyse. Ve sonra yavaş yavaş terapiyle beraber dedim ki neden içimde tutuyorum? O anda söyleyemiyorsam bile 3 gün sonra mesaj atabilirim. Yaptığımda oldu. 3 gün sonra böyle kocaman paragraf atıp o insanları hayatıma çıkardığım oldu. Sen bana böyle hissettirdin. Bu cümlen çok kırıcıydı. Bu cümleyi ben sana ölsem söylemezdim ama sen bana bunu söyleme cüretinde bulundun. Benim bu konuda hassas olduğumu bile bile bunu yaptın. Nokta.
Yemin ederim utançtan geberiyorlar. Geberiyorlar. Ha umursamıyorsa kanka sen çok abarttın diyorsan yemin ederim hayatından çıkar zaten. Yani sizin hassasiyetinizi anlayamıyorsa hiç gerek yok hayatınızda olmasına. Çok daha doğru insanlar hayatınıza girecektir arkadaşlar ve sevgililer olarak söylüyorum. <clears throat> Konudan konuya atlıyorsam özür dilerim. Benim için hassas bir konu olduğu için cümlelerimi toparlamaya çalışıyorum. Dedim ya, dışarısı çok acımasız ve zor bir dünya. Dış yani ana çekirdeğiniz değil, bir sonraki çekirdek. O yüzden kendi çevrenizde o kadar safe bir bubble yaratmanız gerekiyor ki gerçekten sizi hiç kırmayacak, özgüveninizi hiç zedelemeyecek insanlarla doldurmanız gerekiyor çevrenizi ki onlar size bir bariyer olsun gibi geliyor. O çekirdekte de bir sıkıntı varsa onları da koparıp atmanız gerekiyor. Ne kadar sizi üzecek de olsa. Bir abla olarak söylüyorum. Yani ben şu an 28 yaşındayım ve hani bu meseleler gerçekten ergenliğimden beri struggle ediyorum. Bu da yani 13 sene falan oluyor. <laughs> 13 senedir ben beden algısı ve özgüven konusunda kendimle bir savaş halindeyim. Bu konuda çok yenildiğim zamanlar da oldu. Kendimi çok daha iyi hissettiğim ve savaşı <laughs> kazandığım gibi hissettiğim zamanlar da oldu. Ve o kadar isterim ki lise sonundaki ya da üniversite 1'deki öyküye dönüp sadece sarılmak istiyorum ya. Sadece sarılmak istiyorum çünkü bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Çünkü o zamanlar kendime o kadar kötü davranıyordum ve öyle bir hayat yaşıyordum ki hiç içinden çıkamayacakmışım gibi geliyordu bu düşüncelerimin. İşte kendimi çirkin bulmamın, ondan sonra kendimi başarısız bulmamın, hayatta geç kaldığımı düşünmemin. O başka konu, başka bir zaman onlara değiniriz ama daha çok kendimi çirkin bulmamın ve bu şekilde kimsenin beni sevmeyeceğine inanıyor olmamın. Şimdi geri dönüp gerçekten o halime sarılıp asla böyle bir şey olmayacak. Bunların hepsi bir süreç. Yani zor bir şey. Sizin hayatınız kocaman bir kitap ve o günün, o an sadece arasında bir bölüm. Ha, yırtıp atamazsın. Hiçbir anını yırtıp atamazsın. Keşke unutma şeyimiz olsaydı. Ama sayfayı çevirip bir şekilde devam etmeyi öğrenmek gerekiyor sanırım bir noktada. Ben de sanırım oradaki dramama, oradaki travmalarıma bir kitap bölümü gibi bakmaya başladım. Ne kadar sağlıklı, sağlıklı değil, ben nasıl söyleyeyim? Hani o an onu yaşadım. O an o cümleyi duydum. O an beni çok kırdı. Ama öyle bir şey oluyor ki bir sene geçiyor ve onun etkisi bir şekilde üstünüzden azalmaya başlıyor. Eğer doğru bir şekilde handle ederseniz ve doğru bir şekilde yüzleşirseniz. Ben çok uzun süre yüzleşmedim. Her şeyi içime attım. Büyüdü, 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 büyüdü ve ancak maalesef terapiye kadar gitti bu. Ancak mesela terapide ben çoğu şeyin farkına vardım. Kendime ne kadar kötü davrandığımın, anılarımı ne kadar kötü biriktirdiğimin vesaire. Ancak şimdi yüzleşip o günde kaldı. Benle alakalı bir durum değildi ve konuyu kapatabilirim gibi hissetmemin. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Atıyorum özgüveninizi kıracak bir yorum aldınız. Bu sizinle alakalı olmayabilir. Karşınızdakinin sorunu olabilir. Karşınızdaki insan özgüvensiz ve zaten o da kırılmış bir insansa sizi de kırmaya meyilli insanlar oluyor genelde. Dolayısıyla şeyin ayrımını yapın yani. Bu benimle alakalı olmayabilir ve umurumda bile değil senin hayatındaki sorunlar. Sorun sensin. Senin özgüvensizliklerin ve kırgınlıkların. Lütfen kendi sorunlarına kendin ilgilen ve bana yansıtma hayatında yaşadığın kötülükleri ve kendi kötü hislerini ve kendi kötü düşüncelerini diye ayırt etmeniz gerekiyor kafada. Çünkü gerçekten her şey sizinle alakalı olmuyor bazen yani. Karşınıza gelen kötü yorumlar için söylüyorum. Ve maalesef ve maalesef iş hayatında, okul hayatında ve ilişkilerinizde özgüvenli biri olmak çok önemli bir şey fark ettim ben yani. Kendinizi nasıl taşıdığınız, nasıl sattığınız, ilişkide kendini nereye konumlandırdığınız falan, bunların hepsi aslında sizin hayatınızın doğru bir şekilde seyretmesini kolaylaştırıyor gibi hissediyorum ben. En azından kendi hayatım için konuşayım. Mesela çok uzun süre iş konusunda kendimde güvensiz olduğum için, atıyorum bedenimle alakalı bile yani kendimi kendi bedenimde mutlu ve rahat ve güzel hissetmediğim için bu işime de yansıdı. Atıyorum kendimi hep geri çekme, geri planda kalma, İşte öne atılıp kendimi satamama. Çünkü çok yeteneksiz insanların kendini nasıl sattığını görüyorum. Hani kendimi çok yetenekli olduğunu iddia etmeyeceğim kesinlikle ama bir yere kadar bir birikimim olduğuna inanıyorum okul ve yetenek konusunda. Dediğim gibi çok yetenekli olduğumu iddia etmiyorum. Olan birikimimi de satamıyorum ben. Çünkü kendimi güzel hissetmemek, kendimi mutlu hissetmiyorum ve nasıl söyleyeyim, zaten kimi etkileyeceğim, hangi insan benden etkilenecek gibi bir şeye evrildim bir noktada. Kimsenin bana böyle bir borcu yoktu ama kendi network'ümdeki insanlar senin öyle bir auran var ki bir ortama girdiğin zaman gerçekten dönüp bakma ihtiyacı duyuyor insanlar sana dediklerinde yok be ya gibi geçiştiriyordum ama ona da inanmak istiyorum ya. İnanmaya da hakkım var. Öyle olmasa bile ne bileyim. Neyse. Dolayısıyla iş hayatında da aslında ön planda olmanız için ya fark ediyorsunuzdur ya da fark edeceksinizdir ki çok boş teneke olan insanlar çok hızlı yükselebilir bir yerlere. Tamamen kendilerini satmak, kendilerini taşımak ve özgüvenli olmak. Bazen boş özgüven oluyor. Şimdi yalan olmasın. Ama kendilerini satarak çok iyi yerlere geliyor ve siz çok birikimli bir insan olup çok aşağı bir noktada kalabiliyorsunuz. O yüzden bu şeyleri çözmeniz gerekiyor gibi geliyor. Ya da ilişkide nasıl söyleyeyim? Zaten ben sevilmeyi hak etmiyorum ve zaten kendimi güzel bulmuyorum. O beni niye güzel bulsun ya da niye sevsin gibi yaptığınız zaman kendinizi ilişkide o kadar düşük bir noktaya konumlandırıyorsunuz ki karşınızdaki partneriniz de iyi bir insan değilse, sizi yükseltmiyorsa o orada kalmanızı <laughs> tercih ediyor ve sizi çok güzel sömürüyor ve manipüle ediyor. Karşınızdaki insan doğru bir insansa zaten bir şekilde atıyorum sizin yaralarınızı sararak çok daha iyi bir yere getiriyor. Ben maalesef böyle bir şey yaşamadım henüz. Hayatımdaki insanlar ya çok toksik oldu ya da nasıl söyleyeyim benim için iyi olacakken toksik bir noktaya gitti. Bu benim kendi özgüvensizliklerim yüzünden de olabilir ve kimsenin de bana gerçekten böyle bir borcu yok yani. Hani beni çok seven bir insan bence ancak getirdiğim yaraları sarma moduna girebilir gibi geliyor. Ama dediğim gibi kimsenin de bana böyle bir borcu yok. Dolayısıyla bir ilişkiye başlamadan sağlıklı önce kendiniz içinizdeki şeyleri tamir etmeniz gibi geliyor. Kendi hayat savaşınızda bir şeyleri düzeltmeniz gerekiyor gibi geliyor. Bu da maalesef özgüveninizi onarmaktan ve kendi genel konuşmama, kendi beden algımı ben kendi adıma söyleyeyim, düzeltmediğim sürece sağlıklı bir ilişki yaşayamayacağım gibi geliyor. Ve bunun gerçekten hangi size'da, tekrar altını istiyorum, hangi size'da olduğunuzla hiçbir alakası yok. 38 bedende olabilirsiniz, 52 bedende olabilirsiniz, 34 bedende olabilirsiniz. Kendi bedeninde rahat hissetmeyen herkes için konuşuyorum burada. Bir tane bedenimiz var yani. <laughs> Maalesef bir tane yaşam hakkımız var. Dolayısıyla hani ben bu bedeni sevmedim, şimdi yeni bedene geçeceğim gibi bir şey yapma hakkımız olmadığına göre bir şekilde bu benim uzvum, bu benim, bu vücudum beni taşıyor ve bir yere götürüyor ve bana bir yaşam veriyorsa bir şekilde barışmam gerekiyor diye geldim. Ha, değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz de bu arada yani. Hani şey gibi bir yerden de yaklaşmıyorum atıyorum. Estetik ameliyatı yapan insanları yargılıyorum falan vesaire. Sen nasıl mutlu olmak istiyorsan kardeşim. İstersen burana bir şey taktır. Buradan bir uzvun çıksın. Hiç umurumda bile değil yani. Ne istiyorsan yaptır ama gün sonunda kendi bedeninde mutlu hissediyorsan benim için çok okey. Seninle gurur duyuyorum. Aşırı başarılı bir noktaya gelmişsindir. Helal olsun, bana da sırrını söyle. Ben henüz dediğim gibi hep bunu söylüyorum. Bir yolun içerisindeyim ve 28 yaşındayım ve hala bu yolun içindeyim. O yüzden hiçbir şey için geç kalmadınız yani. Maalesef herhangi bir şekilde bir çözüm yolu buldum ve hallelujah şeklinde bir şey de size öneremiyorum. Sadece düzeltmenizin ne kadar önemli olduğunu söylüyorum. Kendi başarı, iş hayatınızda ve ilişki hayatınızda. Kendinizi en üst noktaya koymadığınız sürece bir şeylerin yürümediğini tecrübe etmiş bir abla olarak konuşuyorum burada. Ha, benden daha büyükler varsa alta kommente de yazabilir yani. Aşkım benim de hayat tecrübem böyle ya da küçükler siz de tecrübeli olabilirsiniz bir konuda. Lütfen bana da yazın. Ben de böyle yaptım, öyle yaptım falan diye.
Sizinkileri de okumayı gerçekten çok seviyorum. Çok da iyi geliyor yani. Yalnız olmadığımı hissediyorum. Ama bütün özgüveni kırılmış insanlara bir şey söylemek istiyorum. Eğer bu noktadaysak, bu şekilde hissediyorsak sadece bizim suçumuz değil. Dışarıdan gelen şeyler mutlaka siz fark etmeseniz de bilinçaltınızda ufak bir yara açmıştır. Ve nasıl bu bardağa ben bir şekilde bir çentik atarsam bu hiçbir zaman ben bunu geri yapıştırırsam bile toparlanmayacaksa size de mutlaka ufak da olsa bir yerde iz bırakıyor yani. Ya katlanmış bir kağıt gibi düşünün. Geri açtığınızda her zaman o izi kalacak. O yüzden sanırım biraz içe dönüp ben böyle hissedecek ne yaşamış olabilirim diye gerçekten derinlere inmeniz gerekiyor. Gerekirse yazın bu arada. Yazmak benim için her zaman çok iyi bir terapi oldu. Bu şarkı yazmak da öyle. Benim şarkılarımı dinlerseniz içinde hep kırgın bir yerler vardır yani. Bir şekilde kendi hayatıma yansıttığım. O yüzden bütün suçu da kendinizde aramayın. Hani ne yapabilirsiniz? Bunu çözmenin ve bir şekilde kendi özgüveninizi onarmanın en büyük yolu sizden geçiyor. Bir tek bunun sorumluluğunu alın yani. Ben bunun sorumluluğunu almakta biraz geç kaldım. Ve bu şekilde yaşayabileceğime inandım ama gerçekten kendini sevmeden ve kendini güzel bulmadan yaşamak çok zor bir şey. Lütfen siz de 28 yaşına kadar benim gibi <laughs> beklemeyin bir aydınlanma için yani. Ama en azından geç olsun güç olmasın yolu bir şekilde ilerliyorum. O yüzden kendime de bir şekilde gurur duyuyorum. Hala kendi bedenimi %100 sevdiğimi iddia etmiyorum. Çok eminim ki şu an hani daha sağlıklı beslendiğim için, kilo vermeye devam ettiğim için hani nereye kadar gider bilmiyorum. Bunu kilo vermek için de yapmıyorum. Siz zaten artık biliyorsunuz beni. Maalesef sağlığımı toparlamak için yapıyorum. Ama bundan daha zayıf da olsam, daha başka bir bedende de olsam sanırım hala bir şekilde kendimi güzel bulmayacağım gibi geliyor. Çünkü içimde bir yerler çok hasarlı ve çok kırgın olduğu için <clears throat> maalesef bu benim de hayat savaşım gibi bir şey yani. Hatta yeni astroloğa 3,5 saatlik bir astroloji <laughs> seansından sonra dedi ki bu hayatta senin en büyük kazanman gereken öğreti kendini sevmek dedi yani, kadın yüzüme bakıp. Dolayısıyla benim için bu bir yol. Ama en azından bu yoldayım. Sizinle de her anını paylaşmaya çalışıyorum. Her zaman da bu konuda dürüst olacağım. Bence zaten insanlar samimiyetinizi ve gerçek halinizi bir şekilde anlıyorlar ve ona göre zaten sizle bağ kuruyorlar. Öyle. Bu bir yolculuk yani. Kendinize lütfen yıpratmayın. Bir şekilde onu onarmaya çalışın. Özellikle lütfen benden daha küçükseniz kendi üstünüze çok gitmeyin. Şu an çok zor zamanlardan geçiyor olabilirsiniz. Kendinize göre bu böyle olabilir. İşte sınavlarınız olabilir, üniversiteye giriş şeyinde olabilirsiniz vesaire. Yemin ederim ne yaşarsanız yaşayın o hayatınızda sadece bir chapter. Yani kitaptaki sadece bir bölüm, bir sayfa. Daha neler neler yaşayacaksınız. Onlar size ufacık gelecek yani. Siz elinizden gelen en iyisini yapın ve devam edin, yola bakın yani. Kendinizin üstüne çok gitmeyin. Sonra yemin ederim benim yaşıma geldiği zaman o halde sarılmak istiyorsunuz. Yani ben şu an burada 18 yaşındaki Öykü olsam ona böyle saatlerce sarılırım ve derim ki üzülme derim. Böyle değişik bir video oldu ama yalan olmasın herkese zor zor sorular sorarken kendim de biraz daha savunması olmam gerektiğini düşünüyorum. <laughs> O yüzden kendime de zor konu olarak bunu seçtim. Yani bunu konuşalım, bir sonrakinde bunu yapalım falan dediğiniz bir şey varsa onu da yazarsanız çok mutlu olurum. Ama bugünlük bu kadar. Umarım söylediklerim birinde bir şey uyandırmıştır. Tekrar ediyorum, bu bir kişisel gelişim kanalı değildir. Bu bir kişisel gelişim programı asla değildir. Asla söylediklerimin herkes için geçerli olduğuna ve doğru tek yol olduğuna asla inanmıyorum. Ben zaten kendi savunmasız şeylerimi söyledim ve bir şekilde nasıl başa çıkmaya çalıştığımı söyledim. Bir de küçük bir şey olarak söylemek istiyorum. Özellikle kadınların ve gaylerin, bunu açık bir şekilde böyle net bir şekilde söyleyeceğim. Kadınların ve gaylerin birbirini support etmesine aşığım. Maalesef hetero erkeklerde bu bir tık daha az ama bizi izleyen hetero erkeklerden bahsetmiyorum. Sizler çok tatlısınız. Daha çok gördüğüm yüzdelik olarak söyleyeyim.
Kadınlar ve gaylerin özellikle postlarımda vesaire böyle nasıl bir şey ortam oluyor ve diğer insanların da postlarına bakıyorum. O kadar böyle güzel iltifatlarla birbirimizi yükseltmeye çalışıyoruz ki çünkü dışarıdaki ortam berbat olduğu için. Gerçekten bizimle gurur duyuyorum yani. Kadınların dostu olan kadınlar çok özel bir yer bende yani. Çünkü birbirimizi yermeyelim ve berbat bir dönemde yaşıyoruz ve çok şeylerle savaşıyoruz yani. O yüzden birbirimize iltifat edelim ya. Ben sokakta gördüğüm zaman yemin ederim soruyorum ne kadar güzel bir kızsın sen falan diyorum. Bu da biraz şey oldu. Mesela bir kasiyer gördüğüm zaman çok güzel enerjin, çok güzelsin falan diyorum. Beni gününü parlatıyorsanız ne güzel yani. Değil mi Dobiş? Sen de çok güzelsin anneciğim. Surata bak. Çıkıyor mu suratı? <laughs> Lütfen kanalıma abone olun. Siz abone oldukça ben de video atma şeyi artıyor. Albümüm geliyor. Heyecanlıyım. Desteklerinizi bekliyorum. Çekeceğiniz TikTok'ların hepsini tek tek izliyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Beğendiğiniz şarkıları da paylaşırsanız albüm çıktığı zaman çok mutlu olurum. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Kocaman sarılıyorum herkese. Keşke hepinizle bireysel yüz yüze tanışabilsek, hepinizle konuşabilsek, hepinizin inanılmaz güzel bambaşka hikayeleri var. Keşke böyle hep beraber oturup bir şeyler paylaşabilsek. Eminim, eminim birbirimizden çok fazla şey öğreneceğiz. Yaş kriterlerini bir kenara bırakıyorum. Sizi kocaman seviyorum. Hayatınız çok güzel olsun. Yıldızınız parlasın. Tam o sırada thumbnail veriyordum. Gel gel bitti.
Ya abone olundu mu ya?
<laughs> Umarım.
Abone olundu mu ya? Subscribe.
Özgür'e de subscribe.
Herkese. Bütün video böyle miydi?
Ya uyuyordu, yeni uyandı. <laughs> Günaydın. Hi baby. Benim için tuşa basar mısın? Dürü dürü.
Bu gece son kez soyundum sana, gücüne kapılıp.